Merhabalar efendim, ben Can ve bugün kısa korku filmleri izleyeceğiz. Korktuğum an video biter.
Baba, eve geldim ben.
Bu gece de mi yoksun her zamanki gibi?
Hayda, baba kaçmış.
Tamam baba, görüşürüz.
Bura mutfak galiba. Hı falan yapsam böyle korkar mısınız? <laughs> Neyse dur birazcık videoyu konsantre olalım. Mısır gevreği yapıyor galiba arkadaş. Kaşık attı. Ayakta yeme kızım, ayakta yeme. Heh, oturarak ye. Şimdilik bir şey yok. Normal günlük aktivitelerini yapıyor kızcağızımız. Babası da gelmemiş. Daha iyi yani. Ben babam evde olmayınca daha çok rahat ediyorum. Mis gibi ortam. Şarkı birazcık korkutucuymuş lan. Saat 2:30. Ne oluyor? Normal yatıyor işte. Niye burada yattın kızım? Git yatağında yat. Oh shit. Korkmadım, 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 korkmadım. Yok, korkmadım. Korkmadım, yok abi. Korkmadım.
Anne?
Anne mi? Yuh! Annesi geldi lan. Olabilir. Annesi işten mişten gelmiştir belki. Kızım çıplak ayakla gezme evin ortasında. Çorap giyeydin be ayağına. Üşüteceksin. Hayır, korkmadım abi. Ya bunlar olabilecek şeyler. Anne su içmeye kalktı belki. Su içmeye gidiyordur şu an. Şu an konuşmaya çalışıyorum korkmamak için de. Belki ayağını masaya çarpmıştır. O yüzden ağlıyordur annesi yani. Bunlar olabilecek şeyler. Su almaya giderken ayağını çarpmıştır yanlışlıkla.
Sakın yapma.
Çarpma. Ne oluyor? Ne oluyor? Anneni korkmadım arkadaşlar. Bir tepki yani bu. Annesi korkmuş.
Gitme, beni de çağırdı.
Ne diyor lan? Anneni